2021 yılının sonu benim için çok iyi geçti. Neden? Çünkü en sevdiğim yazarlardan Hakan Günday, Murat Menteş ve Alper Canıgüz'de üçü de yeni kitaplarını çıkardı. Hemen üçünü de okudum. Bir önceki videolarımda Hakan Günday'ın Zamir kitabını anlatmıştım. Şimdi de Murat Menteş'in Fink kitabını anlatacağım. Kitap Murat Menteş'in ve birçok yazarın, neredeyse bütün yazarların yazdığı kitaplardan biraz farklı. O farkı ne? Ona birazdan geleceğim. Murat Menteş'i Ruhi Mücerret kitabıyla tanıdım. Ve Ruhi Mücerret benim ilk göz ağrım. Murat Menteş kitabı demek benim için ne ifade ediyor? Ezber bozan, sıra dışı, absürt, eğlenceli, bazen kahkahalarla güldüğüm, sayfaları su gibi yuttuğum ve harika bir kurgunun içine giren, tüm bunların hepsini toparlayan bir zeka anlamına geliyor. Murat Menteş'e buradan sevgilerimi sunuyorum. Keşke hep kitap yazsan ve biz sürekli o kitapları okusak, bizleri kitaplarına mahrum etmesen. Fink'e geliyorum. Tamamen sıra dışı, bambaşka bir kitap bu. Çünkü bu kitap bir hayal ürünü değil. Bu kitap hayatın ta kendisi. Nasıl mı oluyor? Kitabın ilk cümlesi Murat Menteş diyor ki, bu kitapta anlatılanlar gerçek olmasaydı onları uydurmazdım. Ne diyor bu ya? Ne kadar enteresan bir cümle değil mi? Nasıl anlayacağız? İşte kitabı okuyunca anlayacağız ne demek istediğini. Kitap az sonra anlatacağım nedenlerden ötürü çok dikkat çekti. Çok olumlu yorumlar aldı. Murat Menteş farklı bir şey yaparak insanların algısını uyandırdı ve okuruyla kitabın özel bir bağ kurmasını sağladı. Şimdi bu kitabı farklı yapan şey nedir? Normalde bir yazar bir kitap yazmaya karar verir ve ondan sonra yazacağı konu hakkında yoğunlaşır veya tam tersi olur, aklına bir konu gelir, sonra o kitabı yazmaya karar verir. İkisinden biridir her zaman, değil mi? İstisna değişmez. Ne oluyor? Konuyu yazar buluyor. Peki bu kitapta ne oluyor? <laughs> Konu gelip yazarı buluyor. Böyle bildiğin kapısını çalıyor. Öyle mecazi anlamda da bulunmuyor. Yani fiziksel olarak gerçekten Murat Menteş'i <laughs> gidip buluyor. Murat Menteş'le kitabın karakteri karşılaşınca Murat Menteş diyor ki bu adam diyor benim kitabımın bir karakteri diyor. Hayatta olan karakter de diyor ki ben bu adamın kitabının bir karakteriyim. İkisi birbirini buluyorlar ama nasıl? Antika Titanic'in imza gününde Murat Menteş masasına geçmiş imzaları alırken kitabın karakteri Göksen'in Yıldırım geliyor. Elinde Antika Titanic kitabıyla ve Murat Menteş imza günlerinde biraz gerildiğini söylüyor. Herkesle böyle çok rahat sohbet edemediğini söylüyor ve Göksen'in Yıldırım'la nezaket icabı bir sohbet sürdürüyor. Ama böyle gerçekten sadece nezaketen ve Göksen'in Yıldırım böyle 3-4 cümle kuruyor Murat Menteş'e karşı ve Murat Menteş adam herhalde deli falan diye düşünüyor. Fakat biraz daha sohbet etmeye başlıyorlar. Sohbet koyulaşıyor, sohbet sohbeti açıyor. Bir bakmışlar uzun uzun konuşmaya başlamışlar. Murat Menteş diyor ki bu adam galiba doğru söylüyor. Bazı insanlar der ya anlatsam roman olur. İşte Göksen'in Yıldırım da anlatmış ve roman olmuş. İşin özeti bu. Göksen'in yani kısaca Göku'nun 2002 yılında Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte aynı erkek güzellik yarışmasına katılmasıyla başlıyor hikaye. Burada istediği başarıyı elde edemeyen Göksen'in yani Göku Oradan ayrılıp Hong Kong'a gidiyor ve Asya Pasifik ülkeleri çok ünlü bir top model oluyor. Asya Pasifik ülkelerinde çok büyük markalarla iş yapıyorlar. Fakat Türkiye'de hiç kimse tanımıyor. İşte hikayemiz neredeyse dünya ünlü bir top model sayılan fakat Türkiye'de hiç tanınmayan Göksen'in hayat hikayesi. Gerçekten de çok güzel yaşamış, çok hızlı yaşamış, çok inişli çıkışlı yaşamış, zirveyi de görmüş, en dibi de görmüş. Dünyaca ünlü top modeller aynı sahneyi de paylaşmış, bir yerde bulaşıkçılık da yapmış. Hayatı kaos içinde geçen, beladan uzak durmayan, bu arada dinine de aşırı bağlı, çok dindar bir Müslüman, camiden çıkıp striptiz kulüpte orucunu açan bir insan aynı zamanda. Yani çok sıra dışı birisi. Aslında iki ayrı ruhu var. İki ayrı ruhun arasında bir uçurum var. İşte bu uçurumun arasında kalmış, kimliğini arayan, benliğini arayan, sürekli kendisini arayan, kendisini bulmak isteyen, bu iki ruhun arasına gidip gelen, Hollywood yıldızlarıyla takılan, yakuzalardan öldürülmemek için kaçan Göksen'in. Göku ile birlikte siz de bir maceraya atılıyorsunuz ve kitabı elinizden bırakamıyorsunuz. Kitabı elinizden bıraktığınızda o aklınızda kalıyor. Böyle sıra dışı bir hayatı Murat Menteş'in kalemine aldığını düşünün. Kitabın nasıl bir kitap olduğunu oradan tahmin edin. Romanda düz yazıda kafiye yani seci sanatı kullanılmış. Nasıl örnek verebilirim? Ali Desidero vardı. Hepimiz biliriz Ali Desidero'nun sözlerini. Onun sözleri gibi düşünün. Böyle hafif böyle kafiyeli tatlı tatlı geliyor kulağınıza. Beni hiç rahatsız etmedi. Yorumları okudum. Çoğu kişi de rahatsız etmemiş. Bence daha bir sıcaklık katmış, daha bir eğlence katmış diye düşünüyorum. Bir de kitapta bir kronolojik sıra yok. Göku şöyle anlatıyor. Kullandığım diyor psikolojik, son 2 yıl kullandığım psikolojik ilaçlar nedeniyle diyor zihnim biraz bulanık ve tam tarihleri sıralı olarak anlatamadım Murat Menteş'e diyor. Başlarda biraz zorlansanız da sonra bir 2014 yılını anlatıyor, bir 2002 yılını anlatıyor, bir 2010 yılını anlatıyor. Fakat hiçbir kopukluk yaşamadan anlıyorsunuz, yani hiçbir sorun olmuyor. Şimdi geliyorum kitabın benim için en güzel, en eğlenceli kısmına. Kitabı okurken, hatta okumadan hemen bir zaten araştır, kurcalıyorsunuz. Arka sayfada böyle bir değişiklik bir şeyler var diyorsunuz, bir fotoğraflar. Bir bakıyorsunuz. Bir dakika. Bir bakıyorsunuz. Göku. Göku. Göku'nun gençliği, işte iş yaptığı zamanlar, yıllar, işte şu yıllar, bu yıllar diye anlatmış. Kankası var. Kankası var Sofyan Bebe. Sofyan da burada. Bu da Sofyan. O da bir top model. Bu sebeple bunlara da şahit olmak sizi daha da etkiliyor. İşte köpeğini görüyorsunuz burada. Sonra açıyorsunuz, Instagram'larına bakıyorsunuz. Instagram'a bakıyorsun, aynı kişi orada ve şu anda yaşıyor. Hayatını okuduğun insan şu anda hayatta. Ve böyle insana bir bağ kurduruyor o insana. O yüzden imza günleri ekstra yoğun oldu. Sofyan yurt dışından geldi. Yani bizim Göku'nun kankası yurt dışından geldi imza günlerine katılmak için.
Ben gidemedim. Ay, çok isterdim onlarla bir karem olmasını. Gökü, Sofian, Murat Menteş ve ben. Aa, benim için harika bir kare olurdu. Harika bir hatıra olurdu. Umarım bir sonraki imza gününe gidebilirim. Çok güzel bir kitap. Bu şekilde bir deneme harika olmuş. Hala hayatta olan bir insanın hayatını hikayeye almak çok güzel bir deneyimdi okuyan birisi için. Daha sonra Allah ömür versin Göksenin Bey'e ama daha sonra insanlar genelde öldükten sonra yazılır onların hayatları. Ama onlar hayattayken yazılması çok daha güzelmiş. Çok mutlu edici bir kitap. Çok değişik bir kitap. Bağ kurduğunuz bir kitap. Çok eğlenceli. Bence alın, okuyun. Murat Menteş'le tanışmak için de uygun bir kitap bence. Ben çok seviyorum bütün kitaplarını. Benim zeka, espri anlayışıma çok uygun. Daha ne diyebilirim? Sevgili Göksenin Bey, Sofian Bey. Burada Murat Menteş'le. Murat Menteş, Göku, Sofyan ve ben. Hoşçakalın.